Hatta 10 seneyi de geçen tek başına bir AKP iktidarının birçok alanda olduğu gibi gerek uluslararası ilişkilerde gerek yurt içinde milli birlik bütünlük konularında devletin bekası konusunda olduğu gibi bir diğer konu başlığı olan ekonomide de bu 11 yıla yakın sürenin kaybedilen süre olduğunu en son dün ve önceki gün basına yansıyan resmi rakamlarla da görebiliyoruz. Nedir basına yansıyan? 2 gün önce sizlerin de daha ayrıntılı bildiği gibi büyüme rakamları açıklandı. Beklenenin altında olduğu ifade ediliyor. 2012 yılının son çeyreği için 2.2 gerçekleşti. Oysa beklenenin altında kaldı demeleri bile abesle iştigal. Çünkü 2012 yılının ilk 3 çeyreğini de düşünürseniz bu büyüme rakamı zaten 2.6 idi. Son çeyreğinde de 2.2 çıktı. Bugün sabah yine açıklanan ekonomi rakamları var. Bu da beklenenin üzerinde çıktı ne tesadüfse. Oysa bunun tesadüf olmadığını, bunun aslında gerçek tabloyu bile gizleme çalışmaları olduğunu biz zaten yıllardır ifade ediyoruz. Gerçekten çok kötü durumdayız. Böyle olduğunu biz kendimiz bir muhalefet partisi olduğumuz için söylemiyoruz. Bu sonuçta ekonomi, bu matematik bir konu. Yani elinizdeki rakamlarla konuşmanız gerekir. Somut verilerle konuşmanız gerekir. Biz 10 senedir, 11 senedir iktidar partisinin uyguladığı ekonomi politikasının merkezinde düşük kur, yüksek faiz döngüsüyle sağlanan bir sıcak para politikasının ne kadar sağlıksız ve ilerleyen dönemde ülkeyi ekonomik olarak uçuruma götüreceğini yıllardır ifade ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Bunun 2012'de de zaten bu yapay, suni, hormonlu gösterilen, yıllardır böyle gösterilen ekonominin son verilerini artık teşbihte hata olmaz, mızrak çuvala sığmıyor. Rakamlar kendi kendini ifade ediyor.
Evet.
Çok dikkat çekici, anlaşılması da kolay olsun diye birkaç rakam vereceğim. Düşünün ki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yayınlanan verilere göre Türkiye'deki çalışanların %45'i asgari ücretli. Bu çalışanlar özel sektör var, kamudaki memurlar, işçiler, hepsini bir havuzmuş gibi düşünün ve bu çalışanların yarısı, neredeyse yarısı asgari ücretli. Asgari ücretin 800 lira olduğunu düşündüğümüzde ve yine devletin resmi kurumları tarafından açlık sınırının 1300 lira, yoksulluk sınırının 3100 lira açıklandığı bir ülkede aslında ülkenin çalışan kesimi diye ifade edilen, istihdam altında görülen kesiminin de ne durumda olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet.
O kadar dramatik bir durum var ki nüfusunun %16'sı gayri safi milli gelirinin, yani ülke ekonomisinin %72'sini kontrol ediyor Sayın Bulut. Bu inanılmaz bir gelir dengesizliği, gelir adaletsizliği. Göreve geldikleri 2002 yılı sonu itibariyle ülkede 9 tane dolar milyarderi var. 2012 yılı tam üzerinden 10 yıl geçmiş. 2012 sonu itibariyle bu rakam 47'ye çıkmış. Bizim ülkemizde 47 tane dolar milyarderi var.
Yani buradan nereye geliyoruz? Nasıl anlayacağız bunu, bu denklemi?
Bu ekonominin uygulanışında gelir adaletsizliğinin çok büyük bir handikap olduğunu, yandaşlarını, iktidara yakın çevrelerin zenginleştirildiğini, ezilen tabandaki halk, iş arayan, istihdam için uğraşan halkın da büyük bir kesiminin son derece düşük rakamlarla adeta suistimal edildiği sonucunu çıkarıyoruz. Kaldı ki geneline baktığınızda biraz önce ifade ettiğim gibi düşük kur, yüksek faiz sonucu sıcak parayla takviye edilen bir ekonomi, en bariz örneği cari açık sonucu diyelim, en anlaşılır sonucu cari açıktır. Yani inanılmaz rakamlara ulaşmış durumda.
Evet.
Ama iktidar partisi temsilcilerini başta Sayın Başbakan olmak üzere kürsülerde, televizyon ekranlarında, konuşmalarında hep şunu söylüyorlar. IMF'ye borcumuz kalmadı. Bakın, vatandaşa algılatılmak istenen, anlatılmak istenen gerçeğin çok farklı bir tarafı. Kamunun bugün itibariyle dış borcu 320 milyar dolar olmuş. Özel sektörün dış borcu 218 milyara çıkmış. Kaba tabiriyle söylüyorum, daha anlaşılır şekilde. Eskiden devlet bankaları üzerinden borçlanılırdı. Çiftçisi, sanayicisi, esnafı sübvanse edilirdi. Şimdi 10 senedir uygulanan ekonomi politikalarına bakın. Borcu devlet kurumlarının üzerinden vatandaşa transfer etme hareketidir. %72'sinin yabancı sermayenin elinde olduğu bankacılık sisteminin bugün işçi, memur, çiftçi o bankalarla ne durumda? Yüzde kaçı icralık, yüzde kaçı takipte? Bunları düşündüğünüzde inanılmaz kötü durumdayız. Ekonomi bu şekilde devam etmesi zaten mümkün değil. Biraz önce de ifade ettiğim gibi artık mızrak çuvala sığmıyor. Ama konular birleşecek. Bu hükümet bu ekonomik politikayı değiştirebilir mi? Asla değiştirebilme ihtimali yok.
Neden?
Çünkü Sıcak parayla olduğundan zengin gösterilmeye çalışılan bir ekonomi hedefliyorsunuz. Böyle devam ettirdiniz. Peki sıcak parayı nereden bulacaksınız? İlk aklıma gelen iki tane ülkeyi söyleyeyim. Suudi Arabistan ve Katar. Peki Suudi Arabistan ve Katar'la nerede birliktesiniz? Dış politika olarak düşündüğünüzde Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanışına bakın. Dikkat edin özellikle hangi ülkeler töhmet altında, hangi ülkelerin tavır ve davranışlarını. En son Suriye hadisesinde bile 2 yıldır orada süren bir iç çatışma var. Suriye'nin bugünkü idarecilerinin artık uluslararası basına resmi açıklamaları var. Suudi Arabistan ve Katar'ın maddi olarak desteklediği, Türkiye üzerinden de farklı ithamlarda bulunuyorlar. Yani bunlar kendilerine verilen sermaye ile ekonomiyi iyi gösterme çabası içindeyken o paranın sahipleri tarafından kendilerine verilen başka görevleri yapmak zorundalar. O yüzden bu ekonomi politikasından dönemezler. Bakın, küresel sermayedarlar dediğimiz gruplar ülkeleri artık öyle bir hale geldi ki o ülkenin idarecileri milli ekonomi politikaları uygulamıyorlarsa öyle bir kendilerine mahkum ediyorlar ki gerek yurt içi siyasetlerinde gerek uluslararası alandaki siyasette o ülkeleri kendi kuklaları gibi kullanıyorlar. En anlaşılabilir örneğini vermek istiyorum. Konular da birleşsin bu arada.
Buyurun.
2001'de yaşanan bir ekonomik kriz var. Bizim de iktidar ortağı olduğumuz, koalisyon ortağı olduğumuz dönemdeki bir ekonomik kriz var.
Ben de tam oraya gelecektim Sayın Başkan. Yani o 2001 kriziyle bağlantılarsak buradan nereye varabiliriz diyecektim.
Tabii 2001 krizi o dönemde ticaretle bir fiil uğraşan insanlarla da sizler de görüşmüştürsünüz. Evet. İçinde bulunduğumuz dönemle çok farklı bir ekonomik krizdi. Günlük yaşantıya yansıyan o insanlar da şunu ifade ederler. Biz en azından ticaret yapabiliyorduk. Ekonomik kriz olsa da. Bu sokağa yansıyan kısmıydı. Asıl önemli bir nokta belirtmek istiyorum. 2001'de yaşanan kriz küresel sermayedarların Türkiye'deki paralarını çok kısa vadede çekme istekleridir. 2001 krizi bu şekilde yaratılmıştır. Dikkat edin, yaratılmıştır.
Hı hı. Suni bir krizdi diyorsunuz.
Kesinlikle yurt dışındaki sermayedarların aynen ülkedeki siyasi yapının değiştirilmesi ve bugün gelinen noktayı da anlıyoruz ki bugünler hesap edilerek kendileriyle uyumlu çalışacak iktidarları getirebilmek için.
Planlanmış bir kriz mi diyorsunuz?
Bakın Sayın Bulut, Rakamlar değerlendirildiğinde 2005-2006 yılından beri sokaktaki piyasa diye tabir edilen ticarette sıcak para krizi var bu ülkede. 2005 yılı sonu itibariyle. Aslında fiilen bir kriz var zaten. Ama bakıyorsunuz bir sene iktidar partisi bunu yok saydı. Sonra zaten 2007'nin sonlarına doğru bir küresel kriz yardımlarına koştu. Tüm dünyada var kriz. Biz bunu bizi teğet geçecek diyerek bir başbakanın bir çok dramatik bir açıklaması var. Bu kriz, küresel kriz bizi teğet geçecek demişti hatırlarsanız. Ne kadar teğet geçti veya kimleri teğet geçti? Bugün daha anlaşılır şekilde. Yani 9'dan 47'ye çıkan dolar, 47'ye çıkan dolar milyarderleri kimlerse emin olun bu küresel krizler onları teğet geçti.
Açalım isterseniz. Kimleri teğet geçti? Kimleri teğet geçti?
Çünkü ben çok içinde yaşadığımız şehir itibariyle bir örnek vermek istiyorum. Seyrantepe bölgesinde, gecekondu önleme bölgesinde yaşayan bir ablam Perşembe pazarına inip de pazarda domatesin kilosunu 2,5-3 liradan görünce alamayıp kahrediyor. O bölgedeki ablama teğet geçti diyemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama kişisel servetini kat kat artıran sermayedarların kimler oldu? Artık ülke gündemi itibariyle veya işte basın aracılığıyla veya sosyal yaşantı aracılığıyla çok daha tahmini zor olduğunu düşünmüyorum ben. Ve geneline baktığınızda maalesef iktidar yapısının son derece, iktidar partisinin son derece yakınındaki kişiler olduğunu görmekte çok zorlanmıyoruz maalesef. Tabii konu konuyu açacak. Biraz önce söylediğim gibi küresel sermayedarlar bu sıcak para takviyesini neden yapıyor? Yaptıkları için iktidar partisi bu görüntüyü halka farklı yansıtıyor ama kendilerine bu parayla birlikte verilen bir görev var. Uluslararası ilişkilerden tutun yurt içindeki politikalara kadar. Artı siyaseten çok büyük rant elde ediyorlar. Bakın o kadar dramatik bir rakam var. Bakın kelime gerçekten tam buna uygun. Bir ülke düşünün, 76 milyon nüfuslu ülkede bugün çeşitli şekilde sosyal yardımlaşma ve dayanışma kurumu aracılığıyla İAŞ'den tutun yakacak yardımına kadar 27 milyon kişi çeşitli şekillerde yardım alıyor.
Şimdi bunun
Sosyal güvenlik kuruluşlarından, işte sivil toplum kuruluşlarından vesaire.
sosyal yardımlaşma öyle diyelim, evet. Ama bizler sonuçta aktif siyasetin içindeki partiler olarak çalışmalarımız da devam ettiği için söylüyorum. Elimizde öyle bilgiler var ki sosyal devlet anlayışıyla yaptığı ifade edilen bu davranışların seçim dönemlerinde nasıl kullanıldığını ayrıca bir belki de saatler sürecek bir programa konu olabilir. Bu kadar net söyleyebiliyorum. Başka da çok söyleyecek ekonomiyle ilgili özellikle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bunlar bile bizim aslında görünen, gösterilmeye çalışılan pembe tablonun aslının ne olduğunu ifade edecek diye düşünüyorum.
Evet, Sayın Başkan, bir de Türkiye'nin en büyük sıkıntısı terör. Evet. İsterseniz buraya da izin verirseniz girmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yaklaşık işte 84 tarihinde, 1984'te 15 Ağustos Eruh Şemdinli baskınıyla PKK'nın başlayan ve günümüze kadar çok kanlı bir şekilde gelen bir terör belası var ülkenin başında. Ancak son dönemde sanki bir konsept değişikliğine gitti devlet. Burada işte akil adamlar devreye sokuldu. İşte bir barış süreci, çözüm süreci denildi. Şimdi siz de parti olarak eleştiriyorsunuz, Milliyetçi Hareket Partisi olarak da bu gelinen noktayı çözüm süreci.